Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte 18 Ekim Cuma günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. 18 Ekim Cuma gününden ben sizlere 5 tane maç çıkarttım. Bundesliga'dan maçımız var, Bundesliga 2'den maçımız var, Fransa'dan Lig 1'den maçımız var. Aynı zamanda da sevdiğimiz ligdir, yeni başlıyor yine. Avustralya A Ligi'nden maçımız var. Avustralya A Ligi'ni biliyorsunuz. Sabahları bize böyle canlısına falan girdiğimiz ligimiz. Onu da değerlendireceğiz. Yeni başladığı için ilk maçına biz de değineceğiz. Onun da altını çizelim. Milli arayı bitirdik. Milli ara müsveddesini. Burada sizlere gelip milli arada para bastık, şunu şöyle yaptık falan. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Hepsi dümen. Bak %100'ü dümen diyorum. Kim olursa olsun. Ama şöyle bir durum var. Mesela biz milli arada basketbola yöneldik. Buradan da Fenerbahçe Beko'ya selam olsun. Hatta oraya da geleceğim. Misli grubunda falan Fenerbahçe'ye bahis aldık. Kızıl Yıldız karşısında. Fenerbahçe bizim dumanımızı attırdı. 57 sayı nedir abi? Maça çıkmadan zaten 20-0 yenilirsin, geçmiş olsun dersin hükmen. 57 sayı nedir abi ya? 4 çeyrek. Kendi sahanda 57 sayı Kızıl Yıldız'a karşı. Ayıp, yazık, günah ya. Yenil de. Adam akıllı oyna da yenil de. Sonrasında gece insanlar uyutmadık. Mecburen NBA'dir falan filan girmeye çalıştık. Oradan çıkarmaya çalıştık. Hatta oraya gelmişken şöyle anlatayım. Sevgili dostlar, WhatsApp gruplarımıza katılmak isterseniz, daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Onun altını çizelim. Aynı zamanda ya da ekrana yansıttığım numaradan 0533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Oradan bana yazabilirsiniz. WhatsApp gruplarımızda canlı maçlar veriyoruz. Maç önü kuponlar veriyoruz. Aynı zamanda kasalarınızı biz yönetiyoruz ve misli tercihler veriyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi. Hem profesyonel bir şekilde kasanızı yönetiyoruz. Aynı zamanda da bahislerinizi benim tarafımdan veriliyor. Garanti %100 banko kesinlikle yoktur. Onun da altına çizelim. Kesinlikle ve kesinlikle garanti %100 banko yok. Geleceksin %100 kazanacaksın falan filan diye. Öyle bir şey yok sevgili dostlar. Ama elimizden geleni yapıyoruz. Yeri geliyor kaybediyoruz. Mesela Fenerbahçe maçı 57 sayı. Fenerbahçe maçına biz bahis aldık. Hatta onun canlısına da bahis aldık. Kaybettik oradan. Geri ben dedim ki dayanamadım. Gece dedim NBA'ye gireceğim arkadaşlar. Mecbur. Hani para kaybettim. Duramıyorum. NBA'den şükürler olsun. Elimizden geleni yaptık. Bu şekilde de tercihlerimizle ilerliyoruz. Hem misli gruplarımızda hem de normal WhatsApp grubumuzda katılmak isterseniz 0533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Oradan bana 7/24 yazabilirsiniz. Milli arada da elimizden geleni yapmaya çalıştık. Canlısıyla, şunuyla, bunuyla. Ama örnek veriyorum. Hemen aklıma gelenlerden bir tanesini söyleyeyim. İngiltere, Yunanistan. Ben de kaybettim o maçta. Örnek veriyorum.
Türkiye maçı. 1-0'lık biten Türkiye maçı. Yani bunlar oluyor. Milli arada da bunlar gayet normal. Ki ama şöyle bir şey vardı. Rakamları azaltarak gittik. Şükürler olsun. Evet, günün skor sorusuna geçelim. Borussia Dortmund St. Pauli'yi ağırlıyordu. Maçlarımı ben tahmin olarak vereceğim. Artık biliyorsunuz öyle çok fazla detaya girmiyorum. Dostlarımız sıkılıyormuş. Onlar sıkılmasın da yani sizler sıkılmayın diye üstünden hemen geçip gidiyorum. Bu maçla ilgili görüşleriniz varsa ya da skor tercihiniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Aynı zamanda soru ve görüşleriniz devamında saygı çerçevesinde içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Önerileriniz vesaire hepsini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan ben sevgili dostlarıma geri dönüş sağlarım. Onun da altını çizdikten sonra Central Coast Mariners Melbourne Victory maçıyla Avustralya A Ligi'nin ilk maçına başlayalım sevgili dostlar. İlk maçtır. Sezonun da ilk maçı. Takımlar tam hazır da değil. Orayı biliyorsunuz. Maç oynanırken martılar sahaya girer. Koyunlar yanda yayılırlar. Böyle insanlar pikniğini yapar. Öyle bir yer Avustralya A Ligi bizim için. Bazen saç baş yoldururlar. Bazen bir yarıda hiç gol çıkmaz. İkinci yarıda 7 gol çıkar. Öyle bir ligdir bizim için. Pek fazla yüksek atmayız buraya. Keyfi oynarız her sabah izlerken de, kuponumuzu yaparken de, şunda da bunda da. Bugün biraz daha geç saatte, normal saatinden 11.15'te. Dedim ki almak isteyen sevgili dostlarım ilk yarı 1-2 çifte şans denesin dedim ben bu karşılaşmaya. Ben maçın ilk yarısının biraz tempolu geçeceğini düşünüyorum. 2.5 gol üstlerine falan gidersek sanki böyle 2-0'da da ev sahibi galibiyetiyle kalırsa biraz sıkıntı yaşarız. Az bir şifre de vermiş olayım burada ama benim tercihim ilk yarı 1-2 çifte şans. Tabii ki ana kuponuna koyma ama hani böyle uzun bir liste yapıyorsan bugüne onun içine yerleştirmeni tavsiye ederim. Darmstadt Köln'ü ağırlıyordu değerli dostlar. Şimdi deplasman ekibi oynadığı futbolu biliyoruz. Bazen yani 3-0 öne geçiyor. Ondan sonra maçı 4-4 bitiriyor falan filan. Böyle kronik rahatsızlığı da var bakıldığında. Darmstadt cephesinde sezona çok kötü başladılar biliyorsunuz. 2 mağlubiyet, bir beraberlik falan filan derken sonra devamında yine gelen bir mağlubiyet, bir beraberlik daha. Bir tane galibiyetleri var sadece, o da Schalke deplasmanında 5-3'lük. Çok kötü giden bir taraf var. Defans hattı çok kötü. Özellikle oyunu kurma anlamında sıkıntı yaşıyorlar. Yani rakip biraz presle oynayınca kalelerinde minimum 3 gole kadar görürler. Onun da altını çizeyim. Köln'ün de böyle biraz kronikleri var ama Köln biraz daha takım burada bakıldığında Darmstadt'a göre. Ama ben bu iki tarafın da savunma hatalarından dolayı gol ve gollerin bolca çıkacağını düşündüğüm için minimum olarak en alttan değerlendirdim. 2.5 gol üstü dedim sevgili dostlarıma. 3-1'lik bir Köln galibiyeti bekliyorum. Onun da altını çizelim. İdeal tercihim 2.5 gol üstü.
Hertha Berlin Braunschweig'ı ağırlıyordu. Burada da yine aynı senaryoları bekliyorum ama Hertha Berlin gibi bir takımın bu maçta kendi evinde Braunschweig'a ilk yarıdan da gol atmasını bekliyorum. Yani ilk yarıyı da kazanmasını bekliyorum. Lakin yani mesela şöyle deneyebilirsin. Yüksek oran kovalıyorsan eğer. Bilmiyorum, oran da bayağı vardır ama ev sahibi her iki yarıyı kazanır gibi bu tarz alabilirsin. Burada mantıken ev sahibi her iki yarıyı alırını düşünüyorsam ben ev sahibine minimum 2 gol yazıyorum. Benim ideal tercihim burada ev sahibi 1.5 gol üstü olmuş olacak. 1.51 orandan almak isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Borussia Dortmund St. Pauli'yi ağırlıyordu. Bunun skor sorusunu siz sevgili dostlarıma sormuştum zaten. Yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın, sizlerden ricamdır. Şimdi bu maçla ilgili şunu söyleyebilirim. Cuma günlerinin hiçbirinde Dortmund maç kaybetmemiş tarihinde. Ve genelde Dortmund Cuma günleri oynuyor. Şöyle bir şeye bakmak lazım burada, sadece onun altını çizelim sevgili dostlar. Dortmund'un bültenine girdiğimiz zaman aşağılara geldiğimizde Real Madrid deplasmanına gidecek 10. ayın 22'sinde. Yani bugün ayın kaçı? 18'i Cuma günü. 3 gün sonra uçakla Real Madrid deplasmanına gidecek. Çok önemli bir deplasmana gidiyor. Bence böyle skoru aldığı zaman, böyle örnek veriyorum 1-0, 2-0 olduğunda biraz rolantiye geçebilirler. Yani gol yönünden sıkıntı yaşayabilirsin. Zaten tarafında sorun var. 1-0, 1.18 oran açmış. Burada ne yapacaksın işte alırken? Ya kazanır ve 4.5 altı ya kazanır ve 2.5 gol üstü. Birinci yarı 1 falan. Bu tarz taraflara gideceksin. Ben biraz ona gitmeyeceğim. Hem rolanti olacağını hem de aynı zamanda St. Pauli'nin biraz daha diş gösterebileceğini düşünüyorum. Yani savunma anlamında biraz daha kapalı oynayabileceğini düşünüyorum Dortmund'a karşı. Biraz zorluk çıkartabilir. O yüzden benim buradaki tercihim 8.5 üst korner olmuş olacak. Açarsa 8.5 üst korneri siz sevgili dostlarıma iletiyorum. %90'da açacaktır. İdeal tercihim benim saat 21.30'da Bundesliga'da başlayacak olan Dortmund St. Pauli maçına ben 8.5 üst korneri iletiyorum sevgili dostlar, almak isterseniz. Önemli güzel bir maça geçelim. Monaco Lille karşılaşması. Neden bu maçı aldım ve niye böyle bir tercih aldığımı da söyleyeceğim. Şimdi Monaco cephesine baktığımız zaman ligde bir tane beraberlikleri var Lens karşısında. Onun dışında herhangi bir beraberliği ya da ne bileyim işte şey yok ama arkasından Paris geliyor biliyorsunuz. Yani Monaco hiç olmadığı kadar şampiyonluğa yakın bir sezon bu sene. Paris'te çünkü artık takılabiliyor, görüyoruz. Bazen kilidi açamıyor. Hatta iki tane beraberliği var Paris'in. Bakıldığında 2 puanla lider konumunda şu anda. Lille cephesine baktığımız zaman Lille dedik ki sezona Fenerbahçe karşısında bile açtığında kötü gidiyordu. Kötü başlamıştı. Hatta bir Paris'e bir de üstüne Saint-Étienne'e iki maç üst üste yenildiler. Sonrasında Strasbourg beraberliği kendi evinde falan filan derken kötüydü. Her şey çok kötü gidiyordu ki Real Madrid kendi evinde yendi bu adamlar arkadaşlar. Onlar da Atletico Madrid deplasmanına gidecekler. Nasıl bir şanssızlık değil mi? Real Madrid'de oynuyorsun, sonra gidiyorsun Atletico Madrid'e gidiyorsun. Onlar da Atletico Madrid deplasmanına gidecekler Şampiyonlar Ligi'nde.
Monaco'da Kızıl Yıldız'ı kendi evinde ağırlayacak. Yani her iki tarafında hafta içi maçı var. Şampiyonlar Ligi maçı var. O yüzden biraz dikkat etmenizi öneririm. Ben burada yüksek orana gideceğim. Monaco'nun ilk yarıdan oyunu bitirmeye çalıştığı kısımda, bence bana göre Monaco'nun ilk yarıdan oyunu bitirmeye çalıştığı kısımda, çünkü biraz baskılı oynamak zorunda Lille'e karşı. Lille'i yenmen lazım. Sen eğer bu sene şimdi baktığında lidersin. Kaçıncı hafta olmuş artık? 7. hafta olmuş. 7. haftanın sonunda 2 puan öndesin, lidersin. Artık kafada bir şeyler yerleşmeye başlamıştır. Oyunun da güzel, takımın da güçlü. Lille'i yenmek zorundasın. Burada yenmeye çalıştığı oyunu oynayacağı sırada ben Lille'in yine biraz şanslı da yanında olarak kontra ataktan bulacağı bir golle en kötü maçta bir yarıyı kazanacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Deplasman yarı kazanır. Evet. Deplasman yarı kazanır. Evet'in oranı 2.07. Yani Lille bu maçta herhangi bir yarıyı kazanır diyorum. Ben siz sevgili dostlarım almak isterse. Evet sevgili dostlar, Lille maçına değindik. Dortmund maçına değindik. Hertha Berlin'e değindik. Darmstadt'a değindik. Avustralya A Ligi'ni açtık. Central Coast Mariners maçına değindik. Skor sorumuzu sorduk. Aynı zamanda dedik ki WhatsApp gruplarımıza katılmak isterseniz 0533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Bana buradan yazabilirsiniz dedik. Onun da altını çizelim ve sizleri saygıyla selamlayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hafta sonu bülteni hazır. Videosu çekilecek sadece. Her şey hazır. Kuponlarıyla birlikte. Onu da yükleyeceğim. Oradan da izlerseniz. O yüzden ne yapıyoruz? Kanala abone olup bildirimleri açıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir hafta sonu olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.